Biz Evet olmaz inşallah.
Yok hocam şu an hiç sıkıntı yok.
O zaman sen fazla değil. İlerlememiş. Ben,
Şimdi Ercan'ın altlarda sıkıntı var da yukarıda yukarıda sol e, alnında çok.
Aynen. Benim altta var.
ben burama ne diyorsun?
Senin tam fırlayacaktı.
Neredeyse yerinden fırlayacaktı. He.
Senin de tamamen çok çok aşırı derecede vardı.
Öyle bir yaktı ki.
Ercan'ın da sol tarafında sol alnında var sıkıntı. Bak şimdi sol farklı olacak biraz Ercan'a.
Evet.
Benim de sol işte çok kötüydü. Bu taraf yine normaldi. Sol taraf.
Hazır olduğunda hazır mı?
Hazır hocam sıkıntı yok.
Bir hınkırsana şöyle hafiften.
Atayım hocam bunu.
At at at.
Tamam.
at. Şimdi tekrar bir peşine alayım şöyle şöyle. Şöyle.
Tamam.
Şöyle tutarsan.
Tamam.
Şimdi hemen ikincisini de uygulayalım. Sen tamam bir dakika.
Tamam hocam sizdeyiz.
Hemen iyileştirelim cep burası. Tamam tuttum nefesini bekle bekle kafanı az aşağı eğ. Ağzından ver nefesi. Bekle bekle bekle. Hiç konuşma sen. Hiç konuşma bu taraf daha güzel olur. Esas sıkıntı buradaydı. Bu tarafta daha güzel yaptım inşallah. Sen hiç konuşma bekle. Hiç.
Hocam bir de ben fark ettim böyle beyine doğru bile gitti yani. Şuradan böyle enseye kadar gitti.
Şimdi senin
Buraya gitti. Bir de şeye gitti. Enseye doğru gitti.
Şimdi senin hissiyat o tabii ki de o tarafta arka taraflarda dolu olduğu için senin topyekün yani boynundan yukarı artık dolu diyelim.
Evet.
Tamamen dibine kadar dolmuş senin her taraf. O yüzden o hissiyat yani sinüs sinüs kanallarının dolu olduğu yerlerde, iltihabın dolu olduğu yerlerde o hissiyat belirtir yani hissedersin yani.
Evet. Bana. Evet. Evet.
Mesela burnun aslında benim yaptığım ilaç ne yaptı? Burun tavanına yukarıya çarptı ve geri indi. Ama senin görüşün ta arka taraflara kadar ilaç varmış hissi, alnının yukarısına varmış hissi.
Geriydi. Ciddi. Evet.
O sadece bir his yani öyle bir
En çok böyle göz çevresi.
göz çevreleri.
Demek sinüslere dağılacak demek.
Evet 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 aynen aynen.
Evet.
O o hissiyat da iyi bir şey. Hissiyat olmazsa yani tedavi olamamış sayılırsın yani yukarı gitmemiş olur. Ama o hissiyat olunca bak sağ tarafın nasıl ateşleniyor. Sol tarafında ateşlenmeye başlamış hemen.
Oo.
Eğer sinüs kanallarında iltihap olmasa as,
Bir de baksana. Ben hep bana su gibi geliyordu. Hep iltihap, iltihaplı gelmeye başladı.
asla şey olmaz. Ateşlenmezdi.
Hmm, maşallah.
Su gibi geliyor normalde
Şifayı kaptı.
Biraz acı geldi.
hep bembeyaz. Böyle su gibi su gibi geliyor
Evet, sıkıntı değil,
O
her zaman.
sıkıntı değil.
daha yarına kadar ne kadar gelecek senden?
Yapabilirsin tekrar şöyle.
Bana gelsin gelsin de en azından belki biraz rahatlayalım.
Bu arada hastalar gelirken yanında bir koli peçete almayı unutmasın.
Biz onu tedarik ediyoruz elimizden geldiği kadar.
Peçetemiz var, sıkıntı değil ya.
Çünkü faydası var ya. Böyle gelecek. Tedbirli olmak iyidir.
Ercan kendine geldiysen,
Biz onu
Eline sağlık ya Murat Hocam abi.
rahatsan sağ burma
az daha.
çok az da ilacımız kaldı.
Yapayım.
Evet yap yap yap.
Niye onu sıkmadı mı sol, sol taraf?
Sıktım da bir daha sıkacağım. Kendini rahat hissedince kastı mı?
Ya işte acı.
Ha, hapşıracağım.
O zaten çok hapşırıyor mesela. Onda bir de şey var. Alerjisi şey var.
O da geçecek inşallah bu şifayla.
O geçer. Yüzünü bırakmıyor.
Hocam hazırım.
Tamam kafanı biraz kaldır. Ben şu enjektörü bir yerleştirmeye çalışayım.
Öbür taraf mıydı? Bu taraf olmasa hocam karıştırmadım.
O tarafa.
Yok yok yok.
Karıştırmadı karıştırmadı. Ben
Şimdi nefesi çektin. Tut nefesi tutuyorum. Tamam bekle bekle bekle. Tamam bak yaklaştırabilirsin.
gördün mü geldi.
Yaklaştırabilirsin bak. Akıntıyı.
Burada. Hocam işte.
Ben de az diyordu bak gördün mü daha deni.
Peçetemizi. Oraya bekle Ercan bekle bekle bekle. Bekle.
Şifa Allah'tan sebep sebep olandan da Allah razı olsun.
Onu atalım.
Hepimizden inşallah.
Benim sebep olan benim ya.
Bakalım onu, onu bir gösterelim. Akın nasıl birden saldı bak.
Ya işte.
Demin sağ tarafa tam istediğim gibi yapamadım da kalan ilacı da o tarafa
Hmm.
Hocamız Konya merkezde bu arada.
tekrar yapayım diye. Evet Konya merkezdeyim arkadaşlar.
Ben ya gerçekten şifadır maşallah.
Nasıl nefesin nefes alabiliyorsun değil mi? Rahatsın yani. Burun açık mı?
Alıyorum hocam alıyorum.
Hocam yanma şeyi biraz geçti. Onu söyleyeyim de şimdi seyirciler merak ediyorlar belki.
Evet evet yan
İlk başta bir 10 dakika yanıyor. Ondan sonra böyle rahatlıyor.
10-20 de 10 15-20 dakika yanar oradan sonra normala dönmüş olursun yani.
Evet. Ama çok etki, çok etkili bir ilaç yani gerçekten. İnşallah şifa olur.
Ercan şunu bir koklamaya çalışsana şöyle bir.
Şu an burası kapalı hocam.
Açık olan yerden gider o sen koklamayacak.
Hapşır hapşır.
Acıymış.
Heh.
Aha, bak hocam e, bu arada bazen duruyor kendisi geliyor.
Kendi akakı veriyor değil mi?
Tabii ben şey Aa bak geldi bak kendisi mesela gelmeye başla, başlıyor.
Evet, evet. Şimdi o alt, alt
Bak şu an ben hiç şey yapmıyorum. Kendisi gelmeye başlıyor.
evet. Hele bazen böyle pırıl pırıl akıverir aşağı.
Şöyle.
Birden kocaman akıverir böyle. O genelde alt sinüslerden olur. Eğildin miydi falan birden akar.
Evet.
Üstten değil de altta birikir.
Hocam şu an tam var.
Efendim?
Tamam mı şu an?
Tamamız tamamız inşallah.
Tamam hocam inşallah şifa olur. Elinize sağlık.
İnşallah inşallah. Evet. Grup kervan arkadaşlarımızın e, Ercan ve Serkan kardeşimizin tedavilerini yaptık inşallah.
Hocam hocam. Bu böyle akmaya devam ederse sabaha kadar inşallah.
Aktı mı onu da çekebilirsin bak. Şöyle.
Vallahi hocam bilmiyorum ki ya. Sapsarı iltihap mıdır, nedir?
O sinüs kanallarındaki biriken iltihaplar onlar.
Evet.
İnşallah şifa olsun. İlkini yaptık.
İnşallah hocam.
Kısmet olursa ikincisini de yaparız mutlaka.
İnşallah.
Yakın zamanda bir hafta içinde tekrar gelirsiniz
İnşallah hocam.
Bir hafta sonra yine buradayız inşallah.
kanalımıza.
O zaman bir kısa bir video çekip nasıl e, süreç nasıl geçti ona göre şimdi hastanın kendisi
İnşallah inşallah. Tabi tabi tabi. Tabi.
Hocam biraz ağzın acı oldu bir şey olur mu?
an- anlatması daha şey mantıklı.
Efendim?
Biraz ağzın acı oldu bir şey olur mu?
Yok yok olmaz olmaz. İlaç biraz boğazdan gitti de sıkıntı değil.
Hiçbir şey olmaz.
İlacımızın özelliği o.
Acı kavun olmaz.
Zaten
Hocam
Yok acı kavun değil.
midenizde.
bize kavun ısmarladı. Çok acıydı.
Zaten bu ilacı yüzde beşlere falan düşürdüm ben içine kattığım karışımlarla birlikte. Yani yüzde yüzden yüzde beş, yüzde yedilere kadar düşürdüm. Yani boğaza kassa, ağza acılık gelse de hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet.
Mideye gitse de sıkıntı olmaz.
Evet.
Mi
Yani şey yapmaz, kapatmaz, boğazı kapatmaz. Değilse boğazı kapatıveriyor. İnsanlar e, bilinçsiz kullanınca tabii ki hastanelik oluyor. Ama bizde böyle bir şey olmadı.
Bu arada izleyicimiz, izleyicilerimize şöyle söyleyeyim.
Olmaz yani.
Ee, gerçekten burada çok misafirperver. Buranın etli ekmeği meşhur.
Aynen. Gerçekten.
Yani e, şey yaptılar bizi e, çok güzel ağırladılar.
Misafir ettiler sağ olsunlar, var olsunlar gerçekten.
Yani yengem elinize sağlık.
Allah razı
Afiyet hoş olsun,
Çayları olsun,
olsun. Allah razı olsun.
şifa olsun.
kahveleri olsun, ikramları.
Murat'cığım kapat.